Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ali bin Ebi Talib radıyallahu anhu diyor bize şöyle dedi. <clears throat> Ben diyor peygamberden bir hadis işittiğimde Allahu Teala beni ondan dilediği kadar yararlandırırdı. Kâle kuntu izâ semi'tu min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem hadisen nefa'ani Allahu bima şa'a minhu fe izâ haddeseni gayruhu istahlaftuhu fe izâ halefe li saddaktuhu. <clears throat> Ama diyor başka birinden bir hadis işittiğimde onun yemin etmesi ister, ancak yemin ettiğinde onun doğruluğunu kabul ederdim. Yani bir adam ben peygamberden böyle bir hadis işittim dediğinde ona yemin ettiriyor. Gerçekten sen bunu peygamberden duydun mu der. O da yemin ederse o zaman kabul edermiş. Ve inne Ebu Bekrin haddeseni ve sadaka Ebu Bekrin. Kâle kâle Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem mâ min raculin yuznibu zenben feyetevedda'u feyuhsinul vudu'a kâle Mis'ar thumme yusalli ve kâle Sufyan thumme yusalli rek'ateyn feyestagfirullahu illa gufira lehu. Ebu Bekir radıyallahu anhu diyor bana bir hadis aktardı ve o doğru söyledi. Şöyle dedi: Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Günah işleyen her kul o günahın arkasından kalkıp bir abdest alır. Abdestini güzelce alır. Mis'ar sonra namaz kılar. Süfyan da hadis ravilerinden. Sonra iki rekat namaz kılar ve Allah'a istiğfar ederse Allah onu mutlaka affeder. Cümlelerini ekledi. Böylece hadis günah işleyip de ardından kalkıp güzelce abdest alan, sonra iki rekat namaz kılan, sonra da Allah'tan af dileyen bir kulu Yüce Allah affeder şeklinde hadis tamamlandı. <clears throat> Bu hadisimizi aynı zamanda İbn-i Mace ve Ahmet bin Hanbel de rivayet etmiş. Hadis-i şerif yine onlar çirkin bir iş yaptıkları yahut nefislerine zulmettikleri zaman Allah'ı hatırlayıp hemen günahlarının bağışlanmalarını isteyenler, Ali İmran suresinin yüz otuz beşinci ayet kerimesini <clears throat> ayetini açıklamaktadır. İbn Hacer'in Fethül Bari eserine bakılabilir. Bir önceki rivayette şöyle bir açıklama vardı. Ahmet bin Hanbel'in rivayetinde afiyet dinin ve itikadın bid'atlerden, amelin ve ibadetin afetlerden, nefsin şehvetlerden, kalbin heva ve vesveseden, bedenin hastalıklardan selamet bulması, kurtulması demektir. Çünkü hadis-i şerifte ne geçiyordu? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'tan af ve afiyet isteyin. Şüphesiz Allahu Teala yakinden sonra afiyetten daha hayırlı bir şey vermemiştir. İşte afiyeti bu şekilde anlamak doğru olacak.
Bir sonraki hadisimiz Ebu Said el-Makburi Ali bin Ebi Talib'den şunu aktarır bize. Kale ma haddeseni muhaddisun hadisen lem esma'uhu ana min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem illa emartuhu en yuqsime billahi lehuve semi'ahu min Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem illa Ebu Bekrin fe innehu kana la yekzib fehaddeseni Ebu Bekrin ennehu semi'a Resulullah سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما ذكر عبد ذنبا أذنبه فقام حين يذكر الذنب ذلك فيتودأ فأحسن وضوءه فأحسن وضوءه ثم صلى ركعتين ثم استغفر الله لذنبه ذلك إلا غفر له. Ali bin Ebi Talip diyor ki benim Peygamber Aleyhisselam'dan işitmediğim bir hadisi bana aktaran herkese bu hadisi peygamberden işitmiş olduğuna dair yemin etmesini emrederdim. Ancak Ebu Bekir radıyallahu anhu bunun dışındaydı. Zira o yalan söylemezdi. Bana Ebu Bekir radıyallahu anhu anlattı. O Peygamber aleyhisselam şöyle buyurduğunu işitmiş. İşlediği bir günahını hatırladığında kalkıp güzelce abdest alan, ardından iki rekat namaz kılan, sonra o günahından bağışlanmayı dileyen her kul mutlaka affolunur. Yine <clears throat> Ebu Bekir, Ebu Berze diyor ki radıyallahu anhu, ben diyor Hazreti Ebu Bekir'e uğramıştım. Kale Ebu Berze, marartu ala Ebi Bekir Sıddık ve huve yetegayyazu ala raculi min ashabihi fekultu ya halifete Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem men hâzâ ellezî tegayyazu tegayyazu aleyhi kâle ve lima tes'elu anh kultu adribu unuqah kâle fevallahi لأذهب غضبه ما قلت ثم قال ما كانت لأحد بعد رسول الله بعد محمد sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Bekir radıyallahu anh'a uğradım. Arkadaşlarından birine kızıyordu kendisine. Ey peygamberin halifesi, bu kendisine kızdığın kimdir dedim. O da bana neden soruyorsun diye sordu. Dedim ki boynunu vuruvereyim. Ebu Berze şöyle diyor, devam etti. Allah'a yemin ederim ki benim bu sözüm Ebu Bekir'in öfkesini yatıştırdı. Sonra şöyle dedi. Bu Muhammed Aleyhisselam'dan sonra hiç kimse için söz konusu olamaz dedi. Yani peygamberin böyle bir emri olabilir. O emre itaat edip böyle bir şey yapılabilir. Yani bu konuda bana bu konuda itaat edilmez demek istedi. Evsat el-Beceli'nin rivayeti şöyle dedi.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselam vefat ettiğinde Ebu Bekir radıyallahu anh'unun şöyle dediğini işitmiş. Hine tuvfiye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul, kâme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem amel evveli mekami hâzâ. Dedi ki geçen yıl Peygamber aleyhisselam şu benim bulunduğum yerde ayağa kalktı. Sümme beke, sonra ağlamaya başladı ve şöyle dedi. Fekâle aleykum bis-sıdkı fe innehu ma'al bir ve huma fil cenneh ve iyyâkum el kezibe fe innehu ma'al fucur ve innehuma fin nar ve selullahel afiyete fe innehu lem yu'te abdun ba'del yakini hayran hayrun minel afiye. Thumma kâle ve lâ tekâta'u ve lâ tedâberu ve lâ tebâgadû ve lâ tehâsedu ve kûnû ibâdallâhi ihvâna. Efendimiz Aleyhisselam, siz doğruluktan ayrılmayın. Zira doğruluk iyilikle birliktedir ve ikisi de cennettedir. Cennetle noktalanır. Yalandan sakının, zira yalan günahlarla, doğruluk ve iyi işlerden ayrılmalarla birliktedir. Ve ikisi de cehennemdedir. Cehennemle noktalanır. Allah'tan afiyet dileyiniz. Kula yakinden, kesin imandan sonra afiyetten daha hayırlısı verilmemiştir. Sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselam, birbirinizle iyi ilişkilerinizi kesmeyiniz. Birbirinize arkanızı dönmeyiniz. Birbirinize kin tutmayınız. Birbirinizi kıskanmayınız. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiram, tabi'in, etbu tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.